Selamlar. Ülkemizde A serisi telefonlar çok beğeniliyor. Bu nedenle sabırsızlıkla beklenen telefonlardan bir tanesi olan A36 ile ilgili bilinmesi gerekenleri 3 dakikalık bu kısa içerik ile sizlere açıklayacağım. 6.7 inç ekran boyutuna sahip olan A36, Super AMOLED ekran teknolojisine, 120 Hz ekran yenileme hızına, 1200 nit ekran parlaklığına ve Gorilla Glass Victus Plus ekran dayanıklılığına sahip. Geçen seneki modele göre ekran kalitesinde pek bir değişiklik olmadığını belirtebilirim. 5000 mAh'lik batarya kapasitesi ile bir günü rahatlıkla çıkarabileceğiniz A36 modelinde, hızlı şarj desteği 45 Watt'a çıkarıldı. Bu durumun oldukça fazla bir şekilde beğenildiğini belirtelim. Yıllardır A serilerinde eleştirilen kablosuz şarj desteğinin bu senede gelmediğini hatırlatalım. Optik görüntü sabitleyicisi bulunan 50 megapiksel ana kameraya sahip bu modelde, 4K 30 FPS video çekilebilmekte. Ekstra geniş açı özelliğine sahip ikinci arka kamera 8 megapiksel iken, makro çekim özelliğine sahip üçüncü arka kamera 5 megapiksel. A36 modelinde ön kamera ise 12 megapiksel. Bu sene kamera kısmında en büyük yenilik ön kameraya HDR video desteğinin gelmesi oldu. Temel donanım kısmında ise büyük bir yenilik yapılarak Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3 Yonga seti kullanıldı. Adreno 710 grafik işlemcisi bulunan model, 4 nanometre üretim teknolojisiyle geldi. Antutu ve Geekbench performans testlerinde oldukça iyi puanlar alan A36, 8 GB RAM ve 256 GB dahili depolamaya sahip. Bu sene yıllardır A serilerinde olan hafıza kartı desteğinin bulunmadığını belirtelim. 195 gram ağırlık ile gelen A36, siyah, mor, gri ve yeşil renklerinde üretildi. Kapak malzemesi cam iken, çerçeve malzemesi metalik görünümlü plastik. 5G desteği bulunuyor ve IP67 suya ve toza dayanıklılık sertifikasına sahip. Arka kapağın Gorilla Glass Victus Plus ile korunduğunu ekleyelim. 6 yıl sistem ve 6 yıl güvenlik güncelleme garantisinin bulunması rakiplerinden kolaylıkla ayrışmasını sağlıyor. A36 modeline eSIM desteğinin gelmesi de oldukça iyi oldu. Temel yapay zeka özelliklerinin eklenmesi de A36 modelinin tercih edilebilirliğini artırıyor. Özellikle geliştirilmiş ön kamera ile göz alıcı selfie'ler ve videolar çekebilirsiniz. Dolby Atmos ses desteği ile öne çıkan cihaz, üst düzey güvenlik sunan Knox güvenlik yamasına sahip. Sonuç olarak, bulunmuş olduğu fiyat bandı içerisinde bu kadar yüksek bir güncelleme garantisi sunabilen başka bir model olmadığı için A36 modelini tercih etmek fazlası ile mantıklı geliyor. Yapay zeka özelliklerinin entegre edilmesi ve ön kamerada önemli iyileştirmelerin yapılması, A36 modelinin tercih edilebilirliğini artırıyor. Sizlerden de bu model için yorum bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.